O, merhaba. Şurada bir tane kedi var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben o kediyi yakalayacağım. Ve oradaki kediyi yakalayacağım ve ne yapacağım biliyor musunuz? Ham, ham, ham yapacağım. Şimdi hiç sessiz olalım. Sessiz olalım. Şurada bak, orada kedi var. Bak, bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi kediyi yakalayacağım. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum ve kediyi yakalayacağım. Diyeceğim. Gel buraya, gel buraya, kaçma. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Ay başım döndü. Ay başım döndü. Nereye gidiyorsun kedi? Gel buraya kedi. Bakayım sana. Bir dur, bir dur, bir dur. Tamam, konuşacağım. Konuşacağım seninle. Bir dur. Bir dur. Konuşacağım seninle. Bir dur. Gelsene buraya pisi pisi. Pisi pisi. Pisi pisi gel buraya. Pisi pisi buraya gel. Aa, beni tırmaladı. Şimdi seni yedim var ya. Şimdi seni yedim kedicik. Şimdi seni yedim. Ay! Çok acıdı arkadaşlar. Aa, kedi tırmalıyor. Hayır. Dur, tamam, tamam, dur, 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 konuşalım, konuşalım, konuşalım. Gel, gel yanıma. Gel şöyle oturalım şuraya. Gel konuşalım kedicik, gel, gel, gel. Tamam, benim canım çok acıdı ama. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Ay, ay çok yoruldum. Sen niye beni tırmaladın?
Çünkü şamlar vurdu.
Hayır. Vurmadım. Yakalamaya çalıştım seni. Hayır ama tamam, sakin olur musun birazcık? Ya yalasam olur mu? Yanağını yalayayım, dur, yanağını yalayayım. Yanağını yalayayım, yanağını. Yanağını yalayayım. Di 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 di. Oh tamam, sakinleştin mi? Ay, ay. Arkadaşlar beni tırmaladı, son anda kaçtım. Oh. Ama şimdi onu ben dur çaktırmadan bir yakalayayım mı? Çaktırmadan bir yakalayayım mı arkadaşlar, ne dersiniz? Ay tamam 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 tamam. Oh, oh. Hemen şöyle gideyim bari. Ay, şöyle gideyim, şuraya oturayım bakayım. Ay ay oh. Ay arkadaşlar çok yoruldum. Ay kedi geldi. Hayır bırak bana. Dur kedicik. Kedicik dur. Ay tamam tamam. Ay oh. Kedi. Senin bu bir şey sorabilir miyim sana kedi? Aklıma bir şey geldi. Bir bana bakar mısın? Senin alnını bir açar mısın, alnını? Alnında ne var senin? Ha?
Ben
Alnında kulak mı var?
<laughs>
Kedinin alnında kulak var arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar. Ay, ciddi anlamda çok yoruldum. Aha, o ne?
Gizlice.
O ne? Kedi.
Çaktırmadan gireceğim.
Aha, bak oradan bana bakıyor, görüyor musunuz arkadaşlar?
Çaktırmadan.
Hayır gel. Tamam bana ham yapacağım. Ham yapacağım, patlatacağım. O bana. Gel buraya. Aha. Gel buraya. Ham yapacağım, patlatacağım. Ham yapacağım, patlatacağım. Ham yapacağım. Ah. Ham yapacağım, patlatacağım. Ah. Birazdan yorulacaksın elbet. Birazdan yorulacaksın elbet. Birazdan yorulacaksın. Ah. Gel buraya. Ya. Arkadaşlar gitti. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Gel buraya.
Aa, geldi. Aa!